Kursa katıldılar, ustalık belgelerini aldılar, ardından kendi işyerlerini açtılar. Manisa'da Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi'nin güzellik ve saç bakım uzmanlığı kursuna katılan yirmi kadından dördü kendi iş yerini açarak hayallerine kavuştu. Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi Müdürü İlyas Kaya Okay, Müdür Yardımcısı Mustafa Tire ve Güzellik ve Saç Bakım Hizmetleri bölümünde usta öğretici Ayten Aymergen, kendi iş yerlerini açan kursiyerlerini iş yerlerinde ziyaret ederek başarılar diledi.
Pedikür alanımız, manikür alanımız. Kaş bıyık. Burada saç şekillendirme e, yaptığımız.
Mutluluklarını paylaşan kadınlar kursa dair düşüncelerini dile getirdi.
Almış olduğum kurs beni bir meslek sahibi yaptı. Daha önce ev hanımlığı yapıyordum. Ee, bir arkadaş tavsiyesiyle bu kursa başvurdum. Hayatım bayağı değişti ve ileride daha büyük bir yer açmayı düşünüyorum.
Kurs bana çok şey kattı. O zamanlar ev hanımıydım. Şu an mesleği elime aldım ve bayan kuaför oldum. Bunun için öncelikle Ayten hocama çok teşekkür ederim. Emeği üzerimde çok büyük. Mesleki açıdan bir tek beni öyle yetiştirmedi. Yani insani açıdan olsun her şekilde beni yetiştirdi. Ee, kurs bittikten sonra hani yaşadıklarımı herkese anlatıp herkese gitmesi için tavsiyelerde bulundum.
Özel e, eğitimlere gittim, şehirler arasında eğitimler aldım. Hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksan derecede halk eğitimde aldığım eğitim aynı e, şekilde. Ben herkese tavsiye ediyorum.
Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi Müdürü İlyas Kaya Okay ise yaptığı konuşmada kurslara dair bilgileri paylaştı.
Bizler Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak e, kursiyerlerimize e, sanatsal, kültürel, e, hobi kursları dışında aynı zamanda mesleki ve teknik eğitim e, alanında da e, kurslar hizmete sunuyoruz. E, özellikle e, bayan kursiyerlerimizin e, güzellik ve saç bakım uzmanlığı alanında istihdam edildiğini de görüyoruz. E, bu anlamda e, kursiyerlerimizin hayatlarına dokunmak bizim için çok önemli.